Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir kitap tanıtımı ile karşınızdayım. Bu kitap tanıtımında tanıtacağım kitaplar Gümüş Kanat, Şermin Yaşar'ın kaleme aldığı Dedemin Bakkalı ve Öcü kitabı. Kitap tanıtımına geçmeden önce bugün çocuk kütüphanesinden ödünç aldığım kitapları sizlere göstermek istiyorum. Şu acayip sürüngenler ve şu acayip karıncalar. Ben daha önce Şu Acayip Uzay ve Şu Acayip Arılar kitabını okuyup sizlere kitaplarını okuyup sizlere tanıtmıştım. O videolarımı da önerilenler kısmında e, görüp izleyebilirsiniz. İzlerseniz mutlu olurum. Bu kitapları da bir sonraki videomda okuyup sizlere tanıtacağım. Ve daha sonra şu an okuduğum kitabı da sizlere göstermek istiyorum. Melike Melis'in kaleme aldığı Beyaz Ülke kitabı. Şu an ben bu kitabın yarısına geldim. Bu kitap bittiğinde bir sonraki videomda bu kitabı da görebilirsiniz. Ee, ve e, bu aralar ben fazla kitap okuyamadım. Ee, çok yoğun test çözdüğümden. Ve e, şu Gümüş Kanat kitabı e, dili beni sarmadığı için çok uzun sürede bitirdim. E, uzun sürdü biraz bitirmek. Öğretmenim tavsiye etmişti. Ondan dolayı a, az kitap var. E, kitap tanıtımına Öcü kitabından başlayalım. Bu kitap yüz yirmi sayfa. Yazarı Melike, Melike Melis, Yayın Evi Mahzen Yayınları. Daha önce Melike Melis'in Maya ve Mia, Aşina Kurt Kız, Ormanın Ruhu, Gize, Macera Gizem, Macera Ormanı, Macera Ormanı gibi kitaplarını okumuştum. Bu kitabı da severek okudum. Daha önce okuduğum kitaplardaki gibi. Ee, Bu kitapta e, kapak resmi çok beş altı yaşındaki çocuklara özgü olabileceği görünebilir ama aslında kitap öyle değil. Kapak sizi yanıltmasın. Çok güzel macera dolu bir kitaptı. Ondan dolayı kitabı çok sevdim. Bu kitapta küçükken e, annesi babası tarafından öcülerle korkutulan, korkutulan Tayfun ve Batu adında iki çocuk anlatılıyor. O çocuklar öcüden çok korkuyor. Ee, ama öcünün gerçek olup olmadığını bilmiyorlar. Ve bir gün e, gece kalk, gece uyanıp bahçeye çıktıklarında onları bir öcü karşılıyor ve şeker dünyasına götürüyor. Daha sonra öcülerin iyi, iyi varlıklar olduklarını öğreniyorlar. Ee, ama kötü kötülük ülkesinde olan kralın e, çocukları korkutup e, korkutup e, onların rüyalarına girip onları korkutuyor. Ondan dolayı e, mut, mutluluk ülkesindeki E, öcülerin ülkesindeki ağaçlar da göller de kurumaya başlıyor çocuklar korktuklarında. Çocuklar ne kadar mutlu olursa o kadar fazla da ağaç oluyor orada. Tayfun ve Batu da e, kötülük, kötülerin kralını e, yenip çocukların mutlu olmasını sağlıyor. Bu kitapta bu anlatılıyor. Çok güzel macera dolu bir kitaptı. Bu kitabı çok sevdim. Size de tavsiye ederim. Bir sonraki kitap olan Dedemin Bakkalı'ndan devam edelim. Bu kitap başta da söylediğim gibi Şermin Yaşar'a ait. Yayın evi Taze Kitap Yayınları. Ee, ve sayfa sayısı iki yüz. Ben daha önce Şermin Yaşar'ın iki kitabını okumuştum. Abartma Tozu ve Cingo. O kitaplar bana çok akıcı gelmişti. Bunu da okumak istedim. Bu kitabı da mesela bu kitap iki yüz sayfa. Ama ben bu kitabı üç günde bitirdim. Ee, ondan dolayı ya okudukça okuyasanız geliyor Şermin Yaşar'ın kitaplarını. Ondan dolayı ben Şermin Yaşar'ın kitaplarını çok seviyorum. Bu kitapta da e, çocukken çocukken köydeki dedesinin bakkalına yardım eden bir kızı anlatıyor. Orada e, çocukların yetişkinlerde e, sohbet ederken dikkat etmesi hassa, dikkat etmesi gereken hassas konular e, diye bir e, madde on madde halinde bir şey hazırlıyor. Maddeler tek tek yazıyor. Mesela bunun içinde geçen çok komik bir şeyi sizlere söylemek istiyorum. E, mesela e, kaç o, kaçıncı, kaçıncı sınıfa gidiyorsun demek yerine büyükler kaça gidiyorsun diyor ve onun dışından dışından verdiği cevap e, e, sekiz, sekiz oluyor ama içinden verdiği cevap da bedava devlet okulu, tomar para verip gidenler de var diye yazıyor. Onda çok gülmüştüm. Ee, mesela e, bu kitapta kahveci dedesi var bir de. Köyün kahvecisi olan dedesi. Oraya e, bakkal dedesinden uzaklaşmak için oraya gittiğinde orada sürekli dedesi ona oralet veriyormuş. Sürekli oralet oralet içiyormuş. Ore, sonra diyor ki içim dışım oralet oldu diyor. Bu kitap çok komik bir kitaptı. Bu kitabı e, sevdim. E, bu kitabı da size tavsiye ederim. Ve son kitap olan Gümüş Kanat'tan devam edelim. Bu kitabın sayfa sayısı yüz seksen beş. Kitabın ana karakteri e, Kemal. Yazarı Cahit Uçuk, Yayın Evi Bilge Kültür Sanat. Bu kitapta anlatılan şey Kemal'in rüyasında, daha sonra gördüğü her yerde gümüş kanat, gümüş kanatlı bir kuş görmesi anlatılıyor. Bir de bu kitapta e, Kemal matbaada çalışıyor. Çünkü eskiden matbaada çalışan babası matbaada çalışırken elini makineye kaptırıyor ve dört parmağını yitirdiği için babasına yardım etmek için bir süreliğine okulu bırakıyor ve matbaada çalışmaya başlıyor.
Matbaada çalışırken e, birçok macera yaşıyor. O maceraları maceralarda yaşadığı e, şeylerde hep gümüş kanatı, gümüş kanatlı bir kuş görüyor. Ve daha sonra e, en sonunda gümüş kanatlı bir pul görünce onu yüz yirmi bin liraya satıp babasına e, küçük bir matbaa açıyor ve kendisi de okul kendisi de okuluna devam edebiliyor. Bu kitap bana göre akıcı değildi ama başka kişiler okuyunca eğlenebilir bu kitapta. Yani bu kitabı da e, ben bana göre akıcı olmasa da size tavsiye ederim. E, bu kitap bu kitabı da bitirdiğimize göre abone ol, olmayı unutmayın. Görüşürüz.